Anam biz de başlayalım bakalım videoya. Ne olacak?
Tamam, hadi gidelim.
Uzun bende.
Uzun olacağım diyorum. 3 kişi uzuna gidiyorsunuz. Oğlum benim mouse var ya gitti şu an.
Para atmıyor. Yok abi.
İki tane uzun var.
Kask koruması. Tam kafadan.
Bir tane daha var. B'de. Canaz.
Bomba kuruldu.
Helal.
Bomba imha edildi. Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim. Tam kafadan. İki kişi.
Az. Ben de öldüm, o da öldü.
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
Uzun iki.
Uzunda bir tane daha var. Üstte de bir. Öyle.
Görev başarılı. Hadi gidiyoruz.
Oğlum bu ne ya?
<laughs>
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim. Kas koruması. Mavi takım kazandı.
Herkese asist yaptık ama.
Eto ne kadara dizildi bir hafta? 50 mi?
55 attım ya düz.
Avuk ne aldın?
Kasa açtım öylesine ya. Yıldız çıktı, kamuflaj çıktı.
Bir günlük mü?
Aha.
O elindeki kaç günlük?
MCS mi?
Ha.
7.
Onu 7 günlük mü çektin?
Aynen.
Tam kafadan. İki kişi.
Vallahi
Üç kişi. Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
Ne kötüler lan.
biraz fazla kötüler ya.
Görev başarılı. Hadi gidiyoruz.
Kötü dedik öldük.
Aslında güzel ya.
Bu AP değil miydi lan?
Bu AWP kalan. Kapşon attı lan.
<laughs> <laughs>
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
Köprü altı. Nerede?
Arkadaş adam göremedik lan.
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
Ne diyor kanka?
Sen ne güzel izyonla yazmış da kim dedim. Lan ortada. Kimden
Tam kafadan. Kırmızı takım kazandı.
Atıldık.
<laughs>